Podcast dinle.
Sevgili terazi burçları, bu hafta Kuzey Ay düğüm hattı Koç burcuna geçiş yaptı. Bir buçuk yıl etki alanı olan bu süreç sizi en fazla ilişkileriniz adına etkiliyor olacak. Beraberliğinizde mutlu bir noktaya getirebilir ve evlilik süreci içerisine girebilirsiniz. Ev alma süreci de belki de sizi bekliyor olabilir. Evliyseniz ikinci çocuk planları yapabilirsiniz. on yedi Temmuz tarihinde gerçekleşecek olan Yengeç Yeni Ayı'nın size olan özel etkileri kariyer hayatınız açısından desteklendiğiniz bir sürece giriş yaptığının altını çiziyor. İş hayatınız açısından çevreniz genişleyecek ve isminizi duyurmak istiyorsanız eğer ki şahane fırsatlar sizinle birlikte olacak. Bu süreç içerisinde aslında eğer ki eşiniz yeni bir süreç içerisinde de girebilir. Yani şöyle söylemek gerekirse siz eğer ki çalışma hayatı içerisinde aktif olmak istemiyorsanız eşiniz yeni bir iş anlaşması ve yeni bir işsel, terfisel bir döngüye giriş yapabilir. Aile büyüklerinizin sağlığına özen göstermeniz gereken günlerden de geçebilirsiniz. İş hayatı süreciniz içerisinde gizli ve gizemli olmak, projelerinizi kimseyle paylaşmamak önemli gibi görünüyor.
Podcast dinle.